Evet arkadaşlar, akşamki videomuzun devamını çekiyoruz şu anda. Arkadaşım, şeyde kalmıştık.
Evet.
Haplarda kalmıştık.
En son haplarda kalmıştık.
Evet, seni dinliyorum.
Ben diyoruz, en son haplarda kaldık. Ondan sonra biz o hapları hep deney olarak ben kullandım. Deney gibi, kobay faresi gibi beni kullandı. Ondan sonra işte 1-2 1-2 derken ben de alıştım. Tabii benim küçük çocuğum var. 5 yaşında kızım vardı o zaman. Kızımı okula zor götürüyordum. Okulun yolunu bulamıyordum çünkü. Kızımı okula...
Tamam, daha yüksek sesten söylersen daha iyi olur.
Okulun yolunu bulamıyordum kızımı okula götürürken.
Peki çevreden anlayan olmuyor muydu seni?
Yok. Kimse anlamıyordu. Çünkü tabii sürekli gülüyorsun.
Ya da sen öyle zannediyordun. Hmm,
Sürekli gülüyorsun. Otobüste giderken, gelirken, okulda gülüyorsun. Tip tip bakıyorlardı ama ne olduğunu anlamıyorlardı.
anladım.
Çünkü o zaman fazla piyasada yoktu. Bir böyle iki böyle tabii tekrar yine bu 2 sene 3 sene böyle hap olayı sürdü. Deney gibi. Her getirdiğini ben kullanarak test ediyordum. İyisi kötüsü belli oluyordu o zaman. Hem esrar deniyordum, kubar olarak esrar deniyordum. Hem onu deniyordu. Bir tane de böyle şey vardı, macun gibi bir şey var.
Bilmiyorum ben.
Macun gibi böyle top top.
Bilmiyorum.
He.
Hı.
Onlardan vardı.
Adı yok muydu onun?
He.
Adı yok muydu onun?
Adına bomba diyorlardı.
He, anladım.
Adına bomba diyordu ama neyden yapıldığını bilmiyordum. Böyle küçük misket gibi bir şey, onu yutuyorlardı.
Hmm.
Onu da denedim, ölecektim neredeyse.
Ne yaptı? Etkisi neydi?
Etkisi neydi? Çıldırıyorsun, kafayı kendini kaybediyorsun.
Hmm.
Çünkü hiçbir şeyi görüyorsun, anlamıyorsun, duyuyorsun, anlamıyorsun. Sadece çığlık atmaktı. Bombaymış onun adı, böyle küçücük bir şey.
Peki bu sen bunları yutarken ya da esrar denerken işte egzersiz denerken hiç korkmadın mı? Ben çoluğuma çocuğuma 5 yaşında bir kızım var diyorsun, ona zarar veririm diye.
5 yaşında tabii ki. Ama öyle oluyorsun ki o korku morku kalmıyor sende. Hiçbir şey yani sana zehir verseler yutuyorsun o anda.
Bilincin.
Hiçbir şey kafa kalmıyor çünkü kafa uçup gidiyor.
He, tamamıyla bağımlı oldun tabii ki.
Tabii ki. Öyle o cezaevine düşünce ben azalttım çünkü bu kafayla bu işi yapamazdım. Azalttım. Azalttım. O cezaevindeyken ben işte çok nadir içiyordum, az içiyordum çünkü polislere yakalanmak vardı. Kaçamıyorsun kafan güzel olunca. Polis sana bir şey derse sen sırıtıyorsun karşısında.
Ondan sonra haydi kelepçe karakola. Rüşvet ver çık. Rüşvet ver çık.
Nasıl veriyordun rüşveti? Ne diyordun? Mesela polis ha istiyorlardı.
Para istiyorlar.
Onlar istiyordu.
Tabii bu kadar para verirsen gidersin. İzin de veriyorlardı o zaman satmama. Faturalarını ödüyordum.
Nasıl yani polislerin faturasını, telefon faturalarını mı ödüyordun?
Tabii telefon faturalarını ödüyordum. Rüşvet veriyordum. Evime ekmek alacak param kalmıyordu. Güya ben uyuşturucu satıyordum ama ekmek alacak param yoktu. Telefon açıyorlar, faturam şu kadar. Telefon açıyor, faturam bu kadar. Sırayla hepsi bir gün bir başlıyorlar, ötesi güne kadar fatura ödemekle bitiyor günüm. Elimde mal yok. Mal almaya gidiyorsun, kimisi çakıl, kum katıyor içine, kumla getiriyor. Ağır basıyor ama kilo var, mal yok. Alıyorsun, onu eliyorsun. Tülbentten eliyorsun, kum tülbentte kalıyor.
Hmm.
Kubar aşağıya geçiyor, tülbentte kalıyor. Yani öyle olmuştum ki işin uzmanı olmuştum. Ondan sonra tabii bir iki bir iki böyle ben iyice azalttım.
İçmeyi azalttın yani.
Tabii içmeyi azalttım.
Çünkü o cezaevindeydi değil mi?
Polisleri, tabii eşim o zaman cezaevindeydi. Cezaevine git gel git gel, her hafta gidiyorsun. Uzak yerler. Mesela bir Boyabat'ta, bir Sinop'ta yattı. Bayrampaşa'da yattı. Metris'te.
Bu işi sadece İstanbul'da yaptın değil mi?
Tabii.
Hı, başka bir yere gitmedin yani.
Yok yok, hiçbir yere gitmedim.
Anladım.
Ama hani cezaevinden uyuşturucu götürmek benim için oyuncak gibiydi. Yani hiç korkmuyordum. Ama hani o cesareti nereden alıyordum bilmiyorum. Sonradan işte kızım misal 5, 6, 7 yaşına geldi. Bu okulda misal toplantıları, okula gidemiyorum. Anne diyor, kızım herkes toplantıya geliyor, sen niye gelmiyorsun? Bu sefer kafama yavaş yavaş dank etmeye başladı. O da cezaevinde olduğu için kafama dank etmeye başladı. Ben ne yapıyorum? Nelerle uğraşıyorum böyle? Benim kızımın ya da benim geleceğim ne olacak? Ondan sonra misal polisler bana kovalamaca, tanımayan polisler oldu mu kovalıyordu. Kaçıyorduk kaçıyorduk, hemen yolda kaçarken diğer polisi arıyorduk telefonla.
Beni kovalıyor diye.
Evet, beni kovalıyor diye.
Sana yol veren polisi arıyorsun.
Evet.
Yabancı polis seni kovalarken sana yol veren polisi arıyorsun.
Tabii yol veren polisi arıyorum. O hemen tekrar onu arıyor.
O öbür polis seni bırakıyor.
O bir polis beni kovalamayı bırakıyor. Tekrar
Peki bu polis normal sivil polis mi resmi polis mi yoksa?
resmi polis, karakol polisi. Karadeniz Mahallesi karakol polisi.
Peki peki narkotik falan olayın içinde yok muydu?
Narkotik de vardı.
Peki narkotik yol veriyor muydu sana?
Narkotik bana nasıl yol verdi? Ben anlattım. Siz beni ne kadar kovalarsanız kovalayın. Ben bunu yapmak zorundayım. Çünkü bakmak zorunda olduğum bir çocuğum var.
O eşin cezaevindeyken değil mi?
Eşim cezaevinde tabii, bakmak zorunda olduğum bir çocuğum var. Benim çocuğum okula gidiyor. Ondan sonra işte hani gözümüze gözükme. Biz seni yakalam.
Ne yaparsan yapma dediler.
Tabii ne yaparsa yap ama gözümüze gözükme. Yakala.
Polisler bunu söyledi.
Tabii ne yaparsan yap.
Narkotik söyledi değil mi bunu?
Tabii vatandan.
Anladım. Vatan Emniyetinden.
Vatan emniyetinden, ismini söylemeyeyim.
Evet. İsimlerini söyleme zaten, ben istemiyorum.
Ondan sonra vatan emniyetinde ne yaparsan yap ama bize yakalanma. Gözümüze...
Zaten o polisler şimdi emekli olmuştur değil mi?
Tabii canım, çok da. Kaç sene geçti arada.
O sinirim bozuluyor da o yüzden gülüyorum bu arada.
Evet. Onlar emekli olmuştur çoktan. Ondan sonra bir tanesinin tayini çıktı gitti. Bir kere de daha tayini çıkmadan aradılar aradılar, hadi faturamızı öde dedim ki ya kardeşim gel paranı al dedim. Geldi. Git dedim şu buzdolabının kapağını aç bakalım ne var o dolapta. Bak ben ne yiyorum, size rüşvet vermekten ben ne yiyorum. Dolabın içinde yemin edeyim tabakta 2 tane zeytin var. Tek 2 tane. O zaman 50. yılda oturuyorum. 2 tane zeytin var. Elektriğe film sokuyorum. Elektriği bedava kullan. Elektrikçi geleceği zaman kağıdı çekiyorum filme. Ondan sonra
Peki Fatoş, yani bu kadar sıkıntıyı çektin, hem bu boku yapıyorsun. Yani bu esrarı satıyorsun.
yapıyorum ama polislere çalışıyorum.
O zaman yapmasaydın, normal bir işe girip çalışsaydın.
Kızım küçüktü, bir yere bırakamıyordum. Kimseye güvenemiyordum kızıma.
Neyse ben seni yargılamıyorum, zaten sohbet ediyoruz.
Yani şimdi ben başka bir işe girsem sabahtan gidip akşama kadar işte ve benim kızım ne olacak? Benim kimsem yoktu burada. Kimse kızıma bakacak kimse yok. O yüzden mecburdum yani. Ama tabii ki mecburdum, neydim? Polislere çalışıyordum. Polislere çalıştığım için sonra geldiler. İşte dedim bak dolaba, baktı. Dedim ki bak ben size rüşvet vermekten evime ekmek alamıyorum.
Ve bu işi de yapıyorum sonuçta.
Ben güya uyuşturucu satıyorum ama ekmek alamıyorum. Ekmek param yok. Evimde 2 tane zeytin var tabakta. Benim kızım diyor ki anne herkes okula beslenme götürüyor. Sen bana niye beslenme koyayım? Kızım yarın koyacağım. Bunları yaşadım. Gerçekten yaşadım. Üstümüzde sürekli bir kadın vardı. Onun da evinde bir şeysi yoktu ama kocası vardı. O biraz un getirdi. Bende de kakao vardı. Kakaoyla unu karıştırdık ayrıca, yemin edeyim. Onu kuymak gibi bir şey yaptık. O yemeğin adını da karabahtı koyduk. Yemeğin adı oydu. Herkes dışarıdan sanıyor ki yiyip içip geziyorlar ama değil. Değil.
Ben bunları çok yaşadım. Hesapta uyuşturucu satıyorum. Ama değildi. Ben polislere çalıştım. Ben sadece polislere çalıştım. Sonra onlar gittiler. Biz dedi biraz sonra geleceğiz. Gittiler. Arabayı bagajı doldurmuş geldiler.
Yiyecek getirdiler sana.
Yiyecek getirdiler. Dedim ki bak ben sizin yüzünüzden evime ekmek alamıyorum, kiramı ödeyemiyorum. Yiyecek getirdiler. Bir tane de böyle kocaman yaş pasta yapmışlar. Özür dileriz pastası.
Hmm.
Ondan sonra dediler ki sen daha bu işi yapmayacaksın. Çünkü ben yapıyorum, size yapıyorum. Niye yapayım ki dedim. Niye kendimi karalıyorum? Niye battım ben? Elimde avucumda ne varsa hepsi gitti. Ondan sonra Ali Müfit Gürtanay'a gittim.
O zaman belediye başkanı.
Belediye başkanına gittim. Allah razı olsun. Ondan da eşinden de.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir devamını gene getireceğim.